İnnel berekete tenzilu fi vasatit ta'am. Fekulu min hafatihi ve la te'kulu min vasatihi. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. İnnel bereket, şüphesiz ki bereket, tenzülü iner fi vasatit ta'am, yemeğin ortasına. Bir tepsi pilav getirildi mesela, ortasına iner Cenab-ı Allah'ın bereketi. Fekulu, ey Müslümanlar siz yiyiniz min hafatihi, kenarlarından. Herkes kendi önüne gelen tarafından yiyin. Ve la te'kulu min vasatihi, ortasından yemeyin. Çünkü kenarından yedikçe bereket ortasına iner, kenarlarına dağılır. Müslümanlar da hep beraber yerler ve doyarlar. Bu bereket denilen şey bambaşka bir şeydir. Buna materyalistler inanmazlar. Ama Müslümanlar buna iman ederler. Bazen bir kalabalık cemaat bir sofraya oturur. Şöyle baktığınız zaman bu yemek yetmez zannedersiniz. Biz Müslümanlar besmele çeker, yerler, doyarlar, yemek artar. Allah'ın bir bereketidir bu aşikara. Onun için sofrada yemeği kabın ortasından yenmez, önünden yenir. Bir de yemek yerken herkes kendi yemeğiyle meşguldür. Başkasının lokmasını seyretmez. Yani kim nasıl yiyor, ne kadar yiyor. Tabi Müslümanlar buna da dikkat edecekler. Şurada bir sofra varsa herkes eşit miktarda yemeğe gayret edecek. Kalbinden Allah biliyor onu. Ya şimdi biz aç kalırız, ben biraz kaşığı fazla sallayayım. Ekmeği biraz fazla atın ağzıma. Bir iki kaşık fazla götürün. Niyeti hırsızlıktır. Bu kötü niyeti bir kere atacağız. Kardeşimizi gerekirse kendimize tercih edeceğiz. Bu yiğitlik. Yoksa adaletli olacak, lokmaları eşit bir şekilde yemeye çalışacak, yangından mal kaçırır gibi yemeyeceğiz. Ve bu başkalarını kontrol cihetinden ne yapıyorlar? Bu da hoş değil. Derler ki bir adam bir adamı misafirliğe davet etmiş. Ev sahibi çok böyle kibar, nazik, güzel bir yemekler yaptırmış. Misafir de öyle nazik, kibar bir insan. Yemek esnasında ev sahibi aman diyor misafirin kaşığında, olur ya insan hali, bir kıl var. O kılı alıyor, kusura bakma diyor şöyle bir kenara, buyurun yiyin diyor. Adam kaşığı atıyor, yemem kardeşim diyor. Senin yemeğini yemem. Estağfurullah, bir kusur ettik, niye yemek? Benim kaşığımdaki kılı görecek kadar yediğimle gözü olan adamın yemeğini yemem ben diyor. <laughs> Yani buna da dikkat etmek lazım. <laughs> Antakya'da dervişler bir eve oturdular. Derken bir grup derviş daha geldi diyor.
Bazı böyle büyüklerin hayatını anlatan kitaplarda yazarım. Eski dervişler sonradan gelen kardeşlerimiz yoldan geldiler, aç susuzdurlar diye yemek geldiği zaman yetmeyeceği belliydi. Peygamberimiz zamanında sahabenin biri hanımıyla anlaştı da lambayı söndürdü ya, hatırladınız. Aynen o akıllarına geliyor eskilerin. Fısıldaşıyorlar ve yemek geldiği zaman bir şekilde lambayı söndürüveriyorlar. Ve kendileri kaşıkları takır tukur götürüp getiriyorlar. Eski oturanlar ta ki sonradan gelen kardeşlerimiz yesin ve doysunlar diyorlar. Ve yemek bittikten, kaşık sesi kesildikten sonra tekrar lambayı yakıyorlar. Bakıyorlar ki sofradaki yemek öyle duruyor. Meğer sonradan gelen Müslümanlar da biz bunların üstüne geldik, yemekleri bu kadarmış, adamları aç bırakmayalım diye onlar da kaşığı boşa tambırdatmışlar, götürüp getirmişler. İşte İslamiyet'in güzel ahlakı. Ve o mecliste bir sofu baba, evin cariyesi köle kadını tesettürlü eline su dökerken şöyle bakıyor ki gelinlerden birisi bir bayan, ben bayana el yıkatmam diyor. Dindar, takvalı bir insan. Çekiliyor öyle. Oradan bir tanesi, o, o yerlilerden bir tanesi diyor ki biz bu konakta bu efendinin, bu kibar efendinin kırk senedir yemeğini yeriz. Bizim elimize su dökenin bayan mı erkek mi olduğunu bilmeyiz diyorlar. <laughs> Ava altında el yatar değil mi? Bunlar ince şeylerdir. Bir eve girdiğimiz zaman kapı oradaysa kapının karşısına oturmamalıyız. Kapı açılıp kapanırken içeridekilerin görünme ihtimali var. Sırtımız kapıya gelecek, yanımız kapıya gelecek, içeri görünmeyecek şekilde oturmalıyız. Misafirlere hizmet eden insanlar girip çıkarken başımız yerde olmalı. Bu edep, bunlar çok önemli hususlardır. Bunlar Müslümanların terbiyesindendir.